Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar bir anı videosuyla karşınızdayım. Bugünkü anı videom tekrar yıllar önce şehir polisi yaptığım zamanlardan gelen bir anı. Biraz değişik bir şey bu. Başıma gelen talihsiz bir olaydan bahsedeceğim. Halen bu konuyu düşündüğüm zaman sinirlendiriyor beni bu olay. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Neyse, direkt konuya gireceğim ama girmeden önce arkadaşlar, eğer bu videoya like ve yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim algoritma için. Ve aynı zamanda takip etmeyi unutmayın. Instagram kullanıyorsanız Amerikali Aynasiz arkadaşlar. Orada vlog tarzı, kendi özel hayatımda hiçbir yerde paylaşmadığım şeyleri orada paylaşıyorum genelde. İlginizi çekiyorsa takip ederseniz sevinirim. Neyse. Rahatlayın. Konumuza, anımıza başlayalım. Yıl kaç hatırlamıyorum. Herhalde 2015'te ya da 2014 olabilir. Yani o kadar kıdemli bir polis değildim. Gece çalışıyordum. Çaylaktım herhalde ya. 3 yıl falan çalışmıştım, o kadar. Yani kıdemli bir polis değildim kesinlikle. Neyse, gece çalışıyorum. Bizim bir üniformalı devriye ekiplerimiz vardı. Benim olduğum gibi. Aynı zamanda şey vardı. Üniformasız hani böyle kot pantolon sadece bir yelek giyenler olur ya böyle. Bunların amacı şeydi. Sadece suçlulara saldırmak. Şimdi üniformalı kişi, yani birisi 911 aradığı zaman gidip hanımefendi ya da beyefendi ne oluyor anlatın derdiniz. İşte kedim ağaca tırmandı, indirir misin kedimi falan filan muhabbet. O tür olaylar ya da aksiyon da oluyor ama çok sıkıcı anonslar da oluyor. Ama o nasıl diyeyim, taktik ekipleri, yani sivil giyinen ekipler, onların tek amacı böyle proaktif bir şekilde suçların peşinden koşmak. Neyse abicim, ben devriyemi geziyorum. Herhangi bir olay yerinde değilim. Böyle boş dolanıyorum. Bir baktım bir tane bizim supervisor, o taktik takımın supervisor'ı, işte bir tane çalıntı araba bulduk. Çalıntı arabanın içerisinde neydi ismi? Bunu süren kişi de yani bilinen bir çete üyesi. Yani bu anons etti. İşte yerlerini belirlediler. Varsa birkaç ekip gönderir misin falan filan diye. Bunlar iki arabalar. Tamam mı? İki tane sivil araba bunlar. Yani üzerinde polis yazmayan ama polis arabaları. İşte üzerinde polis yazan, bize marked unit diyoruz. Üzerinde polis yazan ekipler var mı? Hani araba kaçarsa kovalayacağız falan muhabbeti var ya. Normalde kurallara göre bir araba kaçtığı zaman kovalamacayı şey yapmalı. Üzerinde polis yazan araba yapmalı. Bizim kurallar oydu. Bunun amacı da ne? Hani işte adam mahkemeye giderse vallahi ben onun polis olduğunu bilmiyordum falan muhabbeti yapmasın diye. Neyse. Ben yakındım. Ben hemen bunların olduğu yere gittim. İşte arabayı şu anda takip ediyoruz. İleride daha durdurmadık falan filan. Öteki ekipler varsa yaklaşın beraber. Siz geldiğiniz zaman beraber durduralım, işte ne olur ne olmaz muhabbeti falan filan derken ben bunların arkasına geldim.
Bak, konuyu anlatıyorum. Ondan sonra başıma gelen olayı siz kendiniz göreceksiniz. Ulan ne oldu falan diyeceksiniz. O yüzden yani bu kesinlikle videoyu kapatmayın. Sonuna kadar izleyin bunu. Önde siyah sivil polis araba. Bak, en önde zaten kötü adamın arabası. Çalıntı araba, çete üyesi. Onun arkasında siyah sivil polis arabası. İçerisinde iki tane polis var. Sivil. Onun hemen arkasında tekrar bir siyah sivil polis arabası. İçerisinde bir tane polis var. O da bizim supervisor. Arkada. Bak ben üçüncü arabayım. Kötü adamın arabası önde. Hemen arkasında siyah sivil arabası, polis arabası. Onun hemen arkasında hemen hemen yanında diyelim. Siyah, öteki siyah polis komiserin arabası. Üçüncü araba benim. Benimki de ben üniformalı, üzerinde polis yazan araba. Neyse arabayı durduruyoruz. Biz bunlara felony stop diyoruz. Ne demek oluyor? Araba çalıntıysa işte falan filan böyle riski yüksek olan durumlarda arabayı durduruyoruz. Arabadan çıkıp silahımızı doğrultuyoruz. İşte şoför ellerini kaldır falan filan muhabbetine giriyoruz. Abi ben üçüncü arabayım. Önümde komiser var. Ben zaten çaylak bir polisim. Onun önünde de iki tane kıdemli polis var, sivil. Arabayı durduruyorlar. Ben arkalarındayım. Ben de ışıklarımı yakmışım. Bak arabayı durduran da ben değilim. Tekrar diyorum. Üçüncü araba benim anasını satayım. Normalde öndeki adam söyler durduracak şeyleri. Bizim komiser arabadan gidiyor. Arabaya yaklaşıyor. Yapmaması gereken bir şey. Yaklaşıyor. Eleman silah doğrultuyor bizim komisere. Tabii silah doğrultu da olmaz. Aynı zamanda gaza basıyor. Kaçıyor. Komiser diyor işte bana silah doğrulttu falan filan, kovalıyoruz dedi bu arabayı. Öndeki sivil araba kovalamaya başladı. Komiser zaten arabasına koştu. Kovalamaya başladı. Ben de zaten arabamın yanındaydım. Ben de hemen içine girdim. Kovalamacaya başladık. Adam bizden kaçıyor. Birinci polis, ikinci polis, komiser. Üçüncü arkadaki benim. Kovalarken hani kural, departman kuralı gereği üzerinde polis olan araba, polis yazan araba kovalamaca yapabiliyor. Kural ne diyor? Diyor ki eğer sivil bir polis arabası birisini kovalıyorsa hemen üzerinde sivil olmayan, yani polis yazan bir arabayı olay yerine çağıracaksınız. O polis kovalamacayı ele alacak. Sivil araba geri çekilecek. Kuralımız kitapta yazan kural bu. Neyse komiser diyor ki Erdal biliyor benim orada olduğumu zaten arkasındayım hemen. Erdal önüme geç, önümüze geç, kovalamacayı lideri sen ol. Lider kovalayan araba sen ol. Emredersiniz komiserim. Geçtim önlerine. Tam arabayı ben kovalıyorum. Bizim o zaman polis departmanında kovalamacaya karşı da bir kuralımız vardı. Kovalama kuralımız neydi? Herkesi kovalayamıyorduk. Sebebi ne? Öteki insanlara zarar gelmesin falan filan, riski azaltalım diye kovalamıyorduk. Sadece ciddi durumlarda işte o kişi gerçekten kaçarsa öteki insanların hayatı tehlikeye girecek muhabbetlerinde kovalamaca yapabiliyorduk.
Tabi burada adam bizim komisere silah doğrultuyor. Çalıntı araba, sadece çalıntı araba yetmiyordu kovalamaya bizim için. Kaçtıkları zaman maalesef kovalayamıyorduk. Ama bizim komisere silah doğrulttu. Demek ki kurallarımızın içerisinde kovalayabiliyor çünkü. Yani adam silah doğrulttu. Yani kaçışı öteki insanlara, öteki polislere büyük bir risk verebilir diye kovalıyoruz. Abi ben kovalıyorum bu arabayı. Gereken bilgilerin hepsini profesyonel gibi veriyorum. İşte hava koşulları, trafik koşulları, yolun koşulları, bilmem ne falan, hızımızı hepsini veriyorum. Saatte 115 mille gidiyorum. 115 mil artık kaç kilometre bilmiyorum. Siz söyleyin arkadaşlar, yorum olarak yazın 115 mil kaç kilometre hız. 115 mille gidiyorum. İşte veriyorum bilgiyi. İşte 115, işte 120'ye çıkıyorsa tekrar 115 falan filan bunu derken aradan bir 5 dakika falan geçiyor. Kimse yok otobanda. Otobana çıkmışız. Bir benim, bir kötü adam. Arkamda da böyle bir çeyrek mil arkada da ben o sivil arabaları ışıklarını görebiliyorum ama ben tek başımayım ileride. Neyse bizim komiser diyor ki geliyor şeye, komiser derken yani teğmen diyelim, merkezdeki adam duyuyor ya her şeyi. Erdal, kovalamacayı bırak, çok tehlikeli hızlara çıkmışsın dedi. Emredersin komutanım deyip hemen arabamı sağ durdum, ışıklarımı kapattım. Bıraktım kötü adam gitsin. Arabayı sağa çektim. Tamamıyla duruşa geldim. Yani durdurdum emniyet şeridinde ki bunlar sonradan bizim GPS var ya, GPS, ona baktıkları zaman dur dedikleri zamana bakacaklar. Telsizden anons edilen. Bir de benim GPS'e bakacaklar. Orantılı mı? Ben gerçekten durdum mu muhabbeti. Bunlara ki bakıyorlardı. O zamanki bizim polis şefi tam bir şerefsizin tekiydi yani. Adam o kadar popüler değil ki zorla emekli yaptırdılar yani. Adam hesap et. 279 polistik o zamanlar biz. Departman içi anket yapıyorlar. 276 kişi polis. Biz bu şefe güvenemiyoruz, çalışmak istemiyoruz diye bir onay vermişler. 276. Hesap edin. O kadar popüler değildi. Neyse. Tabii onun korkusu var bende. Ben çaylağım, başım belaya girmesin. Abi her şeyi, kuralları, her şeyi teke tek takip ediyorum. Arabayı sağa çektim, sorun yok. Adam gitti. Ondan bir iki gün sonra gidip arabayı bulmuşlar. İşte tutuklamışlar falan filan. Sorunsuz olay bitiyor. Abi aradan 2 gün geçiyor. Bir baktım. 2 tane teğmen beni çağırıyor odaya. Erdal işte devreye çıkmadan önce gel bizi gör. Ya gelmeden önce sendikadan bir tane yetkili de yanına getir şahit olarak. Bu iyi bir şey değil. Yani bu şey abicim yani böyle ulan başımız belada yani bir konu hakkında başımız belada ki yani ben gerçekten kurallara uyan iyi bir polistim o zaman. Yani hiç böyle şey yapmazdım. Dandik böyle hatalar falan yapmazdım yani. İşime bağımlı, kurallarıma bağımlı birisiydim. Abi beni içeri aldılar.
Ben ve sendikadan yetkili bir tane arkadaş, iki tane teğmen. İki tane yazılı uyarı veriyorlar bana. <sighs> Ulan ne yazılı uyarısı? Ya geçen bir kovalamacaya girdin sen. Ondan dolayı sana iki tane yazılı uyarı vereceğiz. Neden dedim? Birincisi kovalamamamız gereken yerde kovalamaya girdin. Orada yeterince yani kurallar çerçevesi içerisinde değildi. Kovalamamalıydın. Dedim teğmenim, komiser olay yerinde. Komiser silah doğrultuldu dedi bana ve komiser bana emretti. Biz bunu kovalıyoruz. Hatta komiser kovalamacaya başladı. Ben komiserin arkasındaydım. Komiser bana Erdal geç önüme, kovalamacaya devam et. Ben emirlere uydum dedim. Her koyun kendi bacağından asılır dedi bana. Bir nevi böyle İngilizce. Onun kararını sen vereceksin. Kovalamaya girdiğin zaman kovalamaca tehlikeli mi, tehlikeli değil mi, kurallar çerçevesi içerisinde mi, kurallar çerçevesi içerisinde değil mi? Bunun kararını sen vereceksin Erdal dedi. Dedim tamam, yani komutanım artık, teğmenim neyse, lieutenant burada İngilizcesi. Dedim lieutenant tamam da bir adam bizim çalıntı araba çete üyesi bizim komisere silah doğrultuyor. Yani bu kurallar çerçevesi içerisinde. Diyor hayır diyor, silah ateşlemedi diyor. Oha dedim yani orada artık biraz oha neyse. Dedim ama aynı zamanda ben emir uydum. Erdal, baktım benim sendikacı Erdal yazılı uyarı hiçbir bok anlamına gelmiyor. İmzala çık git kardeşim, hiç sorun değil, kafana takma. Aynen böyle yap bana söyledi. Zoruma gitti ama neyse tamam dedik, imzaladık. Oradan bir yazılı uyarı yedik anasını satayım. Yani gerçekten suçumuz olmayan bir şey. Ondan sonra baktım ikinciyi bana veriyor. İkinciyi bak söyleyeyim abi, aklınız almayacak. Şu anda bile ben söylerken sinirleniyorum. Akıl alacak bir olay, alınacak bir olay değil. Lan ikincisi ne biliyor musun? O arabayı durdurduğunuz zaman neden felony stop yapmadın Erdal? Felony stop'ı ben sana hemen söyleyeyim arkadaşlar. Tak başta söyledim zaten. Kötü bir adamı durduruyorsun, çalıntı araba, işte adam çete üyesi falan filan, riski yüksek olan durdurmalarda. Arabaya yaklaşmıyorsun, arabayı durduruyorsun. Arabadan çıkartıp çıkıp silahını doğrultuyorsun. İşte şoför ellerini göster. İşte arabanın anahtarını dışarı at. Yavaş yavaş dışarı çık. Bana doğru gel. Hani olayı görmüşsünüz filmlerde, videolarda değil mi? O felony stop o ki yani yüzlerce defa, binlerce defa yaptığımız bir şey. Bana neden felony stop yapmadım diye adam yazılı uyarı verecek. Dedim lieutenant dedim. Oha. Üçüncü arabayı ben durdurmadım ki. Üçüncü araba benim. Durduranlar bu sivil ekipler. Ben arkada olan ekip, ben destek ekibiydim. İşte Erdal diyor.
Bir olay yerinde öteki polisler yanlış yapıyor diye sen de yanlış yapacaksın diye bir şey yok. Doğruyu sen yapmalıydın. Bana böyle söyledi. Dedim lieutenant dedim. Ben doğruyu nasıl yapayım dedim. Üçüncü araba benim dedim. Arabayı ben durdurmadım. Ben mi gidip komisere diyeceğim? Komiserim gel oraya gitme. Evet diyor. Manyak mısın dedim ya. <laughs> Ya Allah'ım, üçüncü araba dedim ya. Hesap et arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Kötü adamın arabası. Sivil araba, polis, sivil polis arabası. Komiserin arabası. Ben arkadayım. En arkada benim. Ben yeni geldim. Masum masum olay yerine ışıkları açtım. Arabamdan çıktım. Ve tek bu yazılı uyarı alan benim abi. Yani bilmiyorum neden oldu. Bizim sendikacı polis arkadaşa göre bana uyarıyı veren teğmen bizim şefin İngiliz Türkçesini nasıl bilmiyorum. Yağ çekmek değil mi? Yağ çekme adına bak ben nasıl cezalandırıyorum herkesi falan filan muhabbeti. Diyor çaylak şey, sen çaylak olduğun için, yeni olduğu için sana vurdu sopayı. Abi alakam yok. Şimdi bak, birçok hata yapmışımdır. Ben yüz yüze böyle söyledim. Ha vallahi hatayı doğru, cezam neyse razıyım. Yaptıklarım var. Ama abi bir olay yerinde ulan hatam olmayan iki değişik konuda bana yazılı uyarı verdiler ya. Bir gerçek var. Kovalamaca muhabbetine gelince tek yazılı uyarıyı ben almadım. O komiser de aldı, ötekisi de aldı. Hatta o kadar dandikti ki bir tane eleman bir tane dört yolu bloke etmiş. Hani güvenli olsun diye araba geçerken. Kovalamacaya dahil bile değil. Sadece dört yolu bloke etmiş ışıklarıyla. O bile uyarı aldı oradan. O kadar dandik bir olaydı. Ama o felony stop, high risk yani yüksek riski olan arabayı durdurma olayı var ya. Orada tek bana verdiler. İnanamıyorum ya. Lan arabayı durduran ben değilim. Bana verdiler. Neyse böyle bir şey başıma geçti. Ondan sonra zaten o teğmenden ben nefret ettim. Profesyoneldik tabii. Teğmen bir şey söylediği zaman emredersiniz efendim falan muhabbeti ama zerre güvenmedim adama artık. Önceleri şakalaşırdık falan. Gördüğüm zaman evet efendim, hayır efendim, devam. Siktir git. İşim olmaz seninle. Bu kadar dandik bir insandı. Tabii ondan sonra o şef zorla emekliliğe koşturuldu. Yeni şefimiz geldi. Yeni şefimiz de çok delikanlı bir adamdı ve o teğmeni hiç sevmemişti. Neyse böyle bir şey söyleyeyim. Neyse arkadaşlar ana muhabbetine gelince böyle bir değişik bir anı anlatmak istedim sizlere. Ulan hiçbir şey yapmadan başımız iki defa şeyde belaya girdi o iki yazılı uyarıyla. Ama o yazılı uyarılar sadece bir yıllıktı. Bir yıl sonra çöpe gidiyor zaten. Dosyandan çıkıyor. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce neden bana bunu yaptılar? Gerçekten yeni olduğum için mi? Irkçılık mı? Yoksa ne? Siz söyleyin abicim. Yok ya da aynı zamanda şey söyleyin yani. Haklı mıydı adam? Haksız mıydı? Ben <laughs> %1 bile hak veremiyorum bu adama yani. Bu kadar bir değişik bir olay. Hele hele o arabayı durdurmakta ya. Abicim Üçüncü araba benim. Olay yerine destek olarak gelmişim. Ulan ben istesem bile zaten o adamı bağıramam ki. Önde 3 tane polis var. Onların üzerinden o adama nasıl bağırayım? Neyse. Olay bu kadar arkadaşlar. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen yorum olarak düşüncelerinizi bana bildirin. Bakalım sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce ben biraz hassas mıyım bu konuda? Yoksa gerçekten hakkım mı yiyildi bu konuda? Neyse bu kadar. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu ana videolarına devam edeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.